Arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars. Arkadaşlar ben videoyu çekmeden önce ben geliştirmiştim biraz kendimi. Şimdi de ben de bakalım geliştirme alıştırması yapacağım. Tabii alıştırma maçı yapacağım. Alıştırma maçı için hangisi olabilir? Zaten voleybol savaşını seçtim ben. Voleybol savaşına bakacağız arkadaşlar. Ben bu arada karakter değiştireceğim. Şimdi arkadaşlar ben Buster seçeceğim. Buster gücü ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni sezon var. Aa, bu arada söylemeyi unuttum. Söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar Kıvanç diyor ki bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada ben kuzenlerimin evine gittiğimde şöyle bir şey fark ettim. Ben yorumları kapatmışım. Ama yorumlarda nasıl açılır bilmiyorum ama açacağım. Siz de yorumlar yazacaksınız. Siz de yorumlar yazacaksınız. Yorumları da artık nasıl kapattıysam. Ha. Ha. Buster'la yenmek kolay. Despacito. Arkadaşlar o şarkıyı bilenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar yeni sezon geldi. Bakın. Oo, en çok hasar benden. Size bütün IRT'nin de nasıl kaybetmesini görmüş oldum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın. Beni kuzenimin abisi açtı. Kuzenimin abisi açtı bildirimleri. Artık her video yaptığımda bakacak ve bu videoyu yaptığımda da bakacak umarım. Lan bastır. Hop. Ya neden orada bekliyordum? Yani arkadaşlar. Arkadaşlar babam mesaj atıyor. Hop. Bu arada arkadaşlar yine söylüyor. Annenize bunu söyleyin. Anneler günün kutlu olsun. Crow sen oraya git. Tamam abi. Lan beni nasıl dinliyor? Arkadaşlar Bobby oyundaki gibi yaptım. Orada Bobby'yi dinliyorlardı. Hatta konuşma sesi vardı. Bobby'ye herkes aynen. Aha Crow sen burada bekle. Tamam abi. Hiya Crow gücü. Oğlum zaten senin adın Crow.
Topa gidiyorum. Lan hayır. Yenildik ya arkadaşlar. İlk oyundan da yani yenilmez. Yenilmez. Aa, oyunda değişiklik gelmiş arkadaşlar. Aa, en çok iyileşme. Arkadaşlar görev yaptım. Paramı kazandım. Bilmem ne yaptım. Aa, para kazandım galiba. Evet, para kazandım. Arkadaşlar pek geliştirememişim kendimi. Ya Buster sen de git ya. Abi özür dilerim ya. Heyecandan oldu. Ya tamam tamam affediyorum da böyle heyecandan heyecandan yapma. Şimdi Edgar gücü. Biri beni mi çağırdı? Evet Edgar, seni çağırdım ya. Başka kimi çağıracağım? Bilmiyorum, aklıma gelen de yok. Neyse. Hadi Edgar, gününü göster. Hadi. Heh. O arkadaşlar kazanacağımız, daha az kaybedeceğimiz kesin galiba. Yani ilk kere lan oğlum kaybediyoruz. Ay, sayıyoruz. Arkadaşlar diyemedim. Kusura bakmayın. Hop. Hadi bu sefer ulti doldurmaca aktif. 3 2 1 0. İşte. Hayır. Ya tam yaklaşmıştım. Neyse arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar pro oldum bir adam. Abi merhaba. Merhaba Shelly. Nasılsın? İyiyim işte ya. Video çekiyorum. Aa, merhaba arkadaşlar. Evet, Shelly de size merhaba dedi. Abi benden ne istiyorsun? Ya voleybol savaşında sürekli yeniliyorum. Sen gününü göster onlara. Tamam. Oha! Arkadaşlar Edgar kostümü. Arkadaşlar öldük. Şimdi aha. Hadi lan ya. Ben Edgar'a gününü göstereceğim. Arkadaşlar umarım Edgar'a gününü göstereceğim. Orada arkadaşlar süre uzun oldu. Zaten yenileceğimiz kesin.
Ama dur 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 dur. Dur. Oo arkadaşlar. Eşitlik olsun. Aa, eşitlik oldu mu? Yok arkadaşlar. Ben yenerim umarım. Hepinize bay bay.